Bana hiç anormal gelmedi çünkü Beşiktaş'ın maç başlangıçları ilk yarıları genelde kötü oluyor. Maç sıfır sıfır gitse Beşiktaş adına sıkıntı olabilir diyeceğim ama Beşiktaş gol yedi mi bu sezon inanılmaz maçlar çevirdi. Bugün, bu maçta da kötü başladı. Belhanda'nın golünü yedikten sonra ilk yarının son dakikasında Amir'in pasına muhteşem diyorlar da orada o pası asist yapan bence Aboubakar'ın inanılmaz bitiriciliği. Gelişine tekte vurdu. İlk yarının son dakikası, ikinci yarının başı Gedson'la golleri buldu. Ondan sonra zaten Adana Demirspor risk alacaktı. E, geniş alanda Beşiktaş'a bıraktın mı? Sonrasında Cenk'in golü, e, Aboubakar'ın golüyle tekrardan maçı kazandı. Haklı bir galibiyet elde etti. Beşiktaşlı taraftarlar dün matematik olarak ligde şampiyonluk koptu biliyorsun. Yani öyle bir ihtimal kalmamıştı. Ama ben şahsen teknik heyeti, futbolcu grubunu tebrik ediyorum. Ta Antalya maçından sonra söylemiştim. Ligdeki umutların bittiği dönemde büyük takımlarda hedef bitmez. Her maçı kazanmak için oynamalısın. Taraftarına saygı duymalısın. Onları mutlu etmelisin. O günden bugüne kadar gelen süreçte Beşiktaş inanılmaz bir performans gösteriyor. İster istemez nasıl Fenerbahçelilerin bir keşkesi varsa Beşiktaşlıların da keşkesi var. Sezon başında Şenol Hoca gelseydi ne olurdu? <clears throat> Sezon başında bu devre arasında yapılan transferler yapılabilseydi ne olurdu diye düşünüyorlar. Ama iş işten şu an geçti şampiyonluk anlamında. Ama Beşiktaşlı taraftarlar bu kadro korunursa, iyi takviyeler yapılırsa Şenol Hoca ile beraber ki Beşiktaş ve Şenol Hoca uyumu inanılmaz. Çok iyi bir sinerji çıkıyor İkisi bir araya geldiğinde ki daha önce iki şampiyonluk çıktı. Şampiyonlar Ligi'nde grubunda yenilgisiz çıkan bir Beşiktaş hüviyeti vardı. Ha, milli takıma gitti. Sonra geldi. Yine o sinerjiyi ben görüyorum. Maça kötü de başlasa fizik olarak iyi olduğu için, ön tarafta Cenk'i, Aboubakar'ı, Redmond'u çok formda olduğu için, Gedson'un bugüne kadar her şeyi yapıp belki asist sayısı, gol katkısı eksik, oraları da tamamlasa zaten bambaşka bir seviyede futbolcu olur dediğimizde bugün atmış olduğu klas golle bunu da tamamlayan bir Gedson, ona ayak uyduran Amir'i, Salih'i ve dört gol atmana rağmen, bir gol yemene rağmen kalende duvar ören Mert'i bir kurtarışı var. Ya böyle bir şey yok o Yusuf'un şutunda. O sert gelen topu nasıl yumuşattın, nasıl tuttun, nasıl bir refleks, inanılmaz. Hani Şenol Hoca geldikten sonra Galatasaray için ben omurgadan bahsederim. Beşiktaş'ın omurgası da taş gibi. Hani Mert'i, Omar'ı, Saiss'i, önde işte Gedson'u, onun önünde Aboubakar'ı. Bir de Beşiktaş derken kanat dersin. Tam kanat da olmasa Cenk inanılmaz özverili oynuyor. Pozisyonlara girip kaçırdığı zaman bile Cenk'e bir kere kötü mücadele etti diyemeyiz. Bugün de golünü attı penaltıdan. Aboubakar ise Sahanın içinde var yok hiç önemli değil. Her zaman var. Bugün yine iki tane gol attı. Penaltı vuruşu kaleciye bakarak son ana kadar o kadar rahat attı. Beşiktaş'ta işler yolunda. Yeni sezon için şu an en umutlu taraftar Beşiktaş taraftarı gibi gözüküyor. Çünkü gol yedikten sonraki bölümle ilgili oynanan oyun, oyuncuların form durumu, her türlü golü atabilecek kapasitedeki oyuncuların olması taraftara umut veriyor.
Harika bir maç oldu. Bol pozisyonlu, bol gollü, harika bir taraftar vardı. Tebrik ediyorum e, Adana Demirspor taraftarını. E, stadı tamamen doldurup e, maçın da nasıl bir maç olacağını biliyorlardı demek ki. Bu kadar güzel bir oyun oynatan iki takımı da tebrik ediyorum. Beşiktaş'ı da galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Hocamın söylediklerinin hepsinin altına imza atıyorum. E, şu an Türkiye'nin en formlu takımı Beşiktaş. Önümüzdeki sene nokta atışlarıyla, yani çok fazla nokta değil, nokta atışlarıyla üç dört tane oyuncu hem kulübe hem on bire monte ettiği zaman önümüzdeki sene şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olacak. Güçlü adaylarından bir tanesi olacak. Onu çok açık ve net söyleyebilirim. Evet, geç mi kalındı? Çok fazla geç kalındı. Valerien İsmail'den tavşan çıkartmaya, yani de şapkadan tavşan çıkartmaya çalışırken Valerien İsmail'i çıkartmak istedi bazı yöneticiler ama tavşan pek işe yaramadı. Onu çok açık ve net söyleyeyim. Yani Championship'ten bir hoca getirip büyük takımın e, hiçbir zaman havasını solumamış bir hocayı getirirsen bu sıkıntıyı yaşarsın. Onu oraya bir koyayım. Şenol Hoca Beşiktaş'ın dinamiklerini bilen, Beşiktaş'ta daha önce iki tane şampiyonluk yaşamış, camianın e, nabzını bilen, gelir gelmez en direkt açıklamalarıyla, nokta atışlarıyla, nokta transferlerle Türkiye'de alınabilecek en iyi transferleri alarak Onur, Amir Hadziahmetoviç, Aboubakar olayın en iyi noktasına getirdi. Onun dışında bugün ilk yarı ben Adana Demirspor'a bayıldım. İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz, Beşiktaş'ı sahadan sildiler. Ama Beşiktaş gibi büyük bir takıma ikinci golü bulamazsan, hani köpek balığı kan kokusunu aldığı zaman başka bir hale bürünür ya, onun gibi Beşiktaş. Muhteşem bir pas, inanılmaz bir Aboubakar'dan gol. İkinci yarı başladı. Gedson inanılmaz çalım içinden geçti. Sağ bekin İsmail'in galiba. İsmail mi sağ bek?
İsmail.
İsmail çok çalışın resmen içinden geçti. Muhteşem bir gol vuruşu. iki bir. üç dakikada işi bitirdi. Ondan sonra Adana Demirspor tamamen oyundan düştü. Çok sinirli, agresif bir Adana Demirspor vardı sahada. Çok fazla faul vardı, çok fazla ikili mücadele, çok fazla tartışma. Ama futbol böyle güzel.
Temas oyunu hem Beşiktaş hem Adana Demirspor. Kazanma hırsı iki takımda da var. İlk yarı muhteşem bir Belhanda resital. Golde taçtan bir gol yedi. Uyudu Beşiktaş. Onun dışında yani topuk pasları, ikili mücadelelerde ayakta kalan Belhanda, yani direkt kaleye giden Ndiaye, e, Badu Ndiaye, başka bir tarafında olayın. Yani gerçekten Adana Demirspor çok iyi takım. Yani Murat Başkan'ı tebrik etmek lazım. Harika bir takım kurdular. Benim ricam bu takımın üzerine önümüzdeki sene transferlerle Adana'yı Avrupa'nın yoluna tutmaları, devam etmeleri, ileri götürmeleri. Evet biraz
beş tane deplasmanda maçı geriden çevirdi Beşiktaş takımı. İçeride de iki tane maç çevirdi. İşte o kazanma alışkanlığı, hani <clears throat> biz sporcularda deriz ya hocam, sporcunun en önemli yeri kor bölgesi. Karın ve sırt bölgesi. Orası sağlam olduğu zaman yere sağlam basarsın. Beşiktaş'ın o sırt ve karın bölgesi dediğimiz orta göbeği öyle bir oturttu ki Şenol Hoca. O orta göbek oturduktan sonra ön taraftaki kaliteli oyuncuların verimleri de arttı. Şimdi ben daha önceki yayınlarda da dile getirmiştim. Şenol Hoca şans verdi. Problem yaşatan, verim almayacağı oyuncuları hep kenarda bıraktı. Net oyuncular üzerinden gitti. Dokunuşlarıyla Beşiktaş takımı buraya geldi. Geride bıraktığımız haftalarda Fenerbahçe taraftarlarının çok keşkesi var diyordum ya. Beşiktaş taraftarlarının da keşkesi çoğaldı. Valerian'ın geç gidişi, bazı maçlarda kaybedilen puanlar, Beşiktaş'ın kadro kalitesi, hocalarım da bahsetti. Beşiktaş'ın kadro kalitesi e, tahmini on Haziran gibi lig bitecek. Hı hı. İşte maçlar uzadı, seçim vardı, deprem odur. beş Ağustos ligler başlıyor. Yani arada çok zaman yok. Bence burada en avantajlı ve en oturmuş takım Beşiktaş takımı. Oraya da dokunuşlar yapacaklar diye düşünüyorum. Önümüzdeki yıl şampiyonluğun en büyük adaylarından biri gibi duruyor Beşiktaş takımı. Bugünkü
Bugün hakemlik tartışmalı pozisyonlar olmasaydı da şu özete gelemeyen onlarca pozisyondan birkaç tanesi daha girseydi.
Doğru.
Çünkü çok net gollük pozisyonlar da vardı. Çok keyifli bir müsabaka oldu. Herhalde dün akşam yorum yapan herkes bugün için ya berabere biter sıfır sıfır demezdi. İki tane yetmiş gol atan takım. Yani ligin iki, üçüncü, dördüncü takımı. Yani öyle bir maç oynuyor ki gol atan takımlar.
İki tane takım da çok gol atan takım. Yani baktığımız zaman Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den sonra en fazla gol atan iki tane takımın mücadelesi. Müthiş, keyifli bir müsabaka oldu. Bir kere tebrik etmek lazım. Taraftarıyla, e, efendim stadın atmosferiyle, oyuncuların özverisiyle müthiş keyifli bir müsabaka oldu. Dediğim gibi keşke tartışmalı pozisyonlar biraz daha az olsaydı da bana hiç iş düşmeseydi. İnanın öyle bir müsabaka oldu. Keyifliydi. Hele ilk yarı. İlk defa dedim ki Beşiktaş herhalde bugün bir sıfırdan geri dönemeyecek dedim. Yani çünkü çok etkili oynayan bir Adana Demirspor vardı. iki sıfırı yakalayacak pozisyonları da buldu, atamadı. Ama Beşiktaş farklı takım bugün gösterdi. Gene ikinci yarı, hani ilk yarının sonunda bulduğu gol, ikinci yarının başında bulduğu golle maçı rahat da kazandı mı? Kazandı. Bir hakikaten güneş doğmuş Beşiktaş'a. Bunu söylemek lazım. Hani ligin sonunda hep şampiyon takımın teknik direktörü e, genelde şey seçilir. E, ligin en iyi teknik direktörü kim derseniz genelde hep şampiyon olan takımın teknik direktörleri seçilir.
Şampiyon takımdan seçiliyor tabii.
Ama ben geldiği günde aldığı Beşiktaş'ı bugünlere getiren Şenol Güneş'i favorilerim arasına yazıyorum. Yani tabii ki Galatasaray'da Okan Hoca mutlaka şampiyon olduğu zaman gerekli e, başarı payesi ona da yazılacaktır. Çünkü yepyeni bir kadroyla o da inanılmaz işler yaptı. Ama Şenol Güneş'in hani iki tane oyuncuyu katması hep sevgili Nihat, Kemal, Necati anlattılar zaten. Bir kere müthiş bir kaleciye hemen on biri verdi. Yani ligi tanımak, oyuncuları tanımak ne kadar önemli onu gösterdi. E geldi Cenk'ten bir dakika faydalanan Valerien Ismael yerine doksan dakika faydalanan bir Beşiktaş takımının oyuncusu haline getirdi. E nokta transferler, bugün bakıyorsun Amir'e ne kadar güvendiğini, hocanın istediğini ve hoca istedikten sonra da Amir'in performansını görüyoruz. Halen oynadığı maçlarda yenilmedi. Totem tutuyor herhalde. Şenol Hoca'ya soruldu bu birkaç hafta evvel. Trabzon maçında oynamamıştı. Orada galip gelemediler. Ama ondan sonraki her müsabakada, Amir'in oynadığı müsabakada galibiyetler geliyor. Enteresan bir şekilde. Ama iyi bir takım oldu Beşiktaş. Adana Demirspor keza öyle iyi bir takım, iyi bir teknik direktörü var. İnşallah seneye de bu başarıları devam eder ve güzel bir lig izleriz.